Merhabalar. Herkese e, çok güzel bir toplantı diliyorum. Çok güzel bir gün diliyorum. E, öncelikle beni bu e, konferansa davet ettiğiniz için, konuşma şansı verdiğiniz için e, tüm bu organizasyona emeği geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. E, şimdi e, aslında e, sizlerle ağırlıklı olarak e, bu pandeminin e, yaşanan bu salgın sürecinin bankacılık sistemini, özellikle perakende bankacılık ve ödeme sistemlerinin nasıl etkilediği konusunda sizlerle paylaşımda bulunmak istiyorum. E, kısa da bir sunum var. Sunum üzerinden e, geçerek aslında görüşlerimi, deneyimlerimizi paylaşmaya arzu ederim. Kısaca bir kendimi tanıtmam gerekirse yaklaşık yirmi senedir Yapı Kredi Bankası'nda çalışıyorum. E, perakende bankacılık ve ödeme sistemlerinden sorumlu genel müdür yardımcısı ve icra kurulu üyesi olarak görevimi yürütmekteyim. Ee, bir sonraki slaytı isterseniz bir geçip başlayabiliriz. Evet. Şimdi demin de söylediğim gibi e, pandemi e, bankacılık e, sektörünü kökten etkiledi. E, etkilenmeyen bir sektör var mı? Yok. Her sektör etkilendi. Bankacılık da e, oldukça etkilendiğini hep beraber deneyimledik, gözlemledik. Keza bu e, değişim e, gerek iş yapış şeklimize, gerek müşterilerimizle kurduğumuz iletişimleri de kökten etkilemiş durumda. Şimdi ben konuyu ikiye bölmek istiyorum. Bir, ödemeler dünyası nasıl etkilendi? İkinci bacakta da perakende bankacılık dünyası nasıl etkilendi? Sizlerle görüşlerimi hızlıca paylaşmak isterim. Şimdi e, bir sonraki slide, ödemeler dünyası tarafını şöyle bir özetlemek lazım. E, bir kere e-ticaretin önemi tekrar ve tekrar kendini gösterdi. Hep beraber e, e-ticaret hacimlerinin e, potan, artma, büyüme potansiyeli ne kadar yüksek olduğunu ve e, özellikle bu pandemi ortamında kişilerin sağlığını korumak istediği bu ortamda e-ticaretin nasıl bir katma değer sağlayabileceğini hep beraber keşfetmiş olduk. Geldiğimiz noktada her üç işlemden biri e-ticaretten gerçekleşir hale geldi. Bu neydi pandemi öncesinde? Evet, e-ticaret hacimleri büyüyordu. Geldiğimiz noktada e, her beş işlemden biri e-ticarette gerçekleşirken e, pandemi döneminde her üç işlemden birine döndü. Şimdi burada bu çok büyük bir köklü değişim anlamına geliyor. E, nedeni de şudur.
E, Türkiye ödeme sistemleri alanında oldukça gelişmiş bir ülke. Harcamaların önemli bir kısmı, tüketim harcamalarının neredeyse yarısı, hatta yarısının üzerinde bir oranı kredi kartı ve banka kartları gerçekleştirdiğini düşünürsek, yani bu kadar oturmuş bir piyasada bu kadar kısa bir sürede her beş işlemden biri e-ticarette gerçekleşirken üç işlemden birinin gerçekleşmiş olması bu dönüşüm, değişimin ne kadar kuvvetli olduğunu gösteriyor. Yani kabaca bilgi vermek gerekirse ayda ortalama yüz yirmi milyar lira civarında bir alışveriş hacmi gerçekleşiyor sektörde. Bu, bu hacmin de üçte birini e-ticarete kaydığından bahsediyoruz. Dolayısıyla çok önemli bir hacme gelmiş durumda. Keza artış trendinin de devam ettiğini görüyoruz. Tabii bu bizim açımızdan şu anlama geliyor. Ödeme sistemlerini yaptığımız, bizim World Card platformumuza yaptığımız yatırımların da e-ticaret destekleyecek şekilde dönüşmesi, değişmesi anlamına geliyor. Yani müşteri deneyimini daha da iyileştirerek daha sürtünmesiz bir ödeme deneyimi yaşatma gereksinimimizi çok net şekilde ortaya koyuyor. Keza bu kapsamda da birçok projeyi hızlandırdık, önceliklendirdik ve hayata geçirdik ve geçirmeye de devam ediyoruz. Hedef gerek perakendecilerimizin, gerek kart hamillerimizin daha kolay bir şekilde, daha hızlı bir şekilde alışveriş deneyimini destekliyor olmak. E, tabii bunu yaparken bir yandan da şunu unutmamak lazım. Regülasyonlar da bizi çok desteklemeye başladı. E, gerek e, farklı ödeme metotlarıyla, neyi kastediyorum? Q R kodlu, kare kodlu ödeme standardının Türkiye'de oluşması. Keza şu anda A T M'lerde yaygınlaşan bu çözümün önümüzdeki dönemde e, hem e-ticaret hem fiziki alışverişlerde daha da yaygınlaşmasını bekliyoruz. Bu da kart plastiği olmadan daha fazla harcamanın e, gerçekleştirebilmesi, daha kolay bir işlem sürecinin hayata geçmesine yardımcı olacak. Diğer yandan da yedi gün yirmi dört saat e, para transferi altyapısı F A S diye adlandırılan Merkez Bankası'nın liderliğinde B K M'nin desteğiyle hayata geçirilen F A S çözümünün de sadece para transferleri için değil, ödemeler dünyasında da özellikle e-ticaret dünyasında hesaptan ödeme tarafında yeni bir ödeme çözümü olarak hayatımıza daha fazla gireceğini görüyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönem e, değişim dönüşüm dönemi e-ticaret anlamında da farklı ödeme çözümlerinin hayata gireceği, sadece bu ödeme çözümlerini e, kredi kartı, banka kartı, hesaptan ödeme olarak değil, hatta tüketici kredisiyle de ödeme yöntemlerinin daha da yaygınlaştığı bir dönem olarak hayatımıza gireceğini görüyoruz.
Burada yine regülatif anlamda yeni bir düzenleme hayatımıza girdi. Biliyorsunuz bankalar e, yaklaşık iki senedir e, uzaktan müşteri edinimi, yani dijital kanallar üzerinden çağrı merkezi desteğiyle müşteri edinimi süreçlerini hayata geçirmeye başlamıştı. Ancak bu süreçte hala MASAK kuralları gereği müşterilerimizin ıslak imzasını almak için bir kuryeli bir sürecimiz çalışıyordu. Yeni geldiğimiz noktada yeni kimliği olan müşteriler e, bir kurye sürecine girmeden anında hızlıca çok kısa bir süre içerisinde banka müşterisi olabilmekte ve de yani çalışmadığı bir bankanın hızlıca müşterisi olarak o bankanın hizmetlerinden de yararlanabileceği bir dönem başlamış oldu. Burada şöyle bir dönüşüm değişim getirmesini öngörüyoruz. Bankaların ürün satış süreçlerini bu yeni müşteri kazanım sürecine entegre ederek hızlı bir şekilde müşteri kazanarak ürünleri kullandırması konusunda büyük bir dönüşüm değişim olacağı. Dolayısıyla müşterinin kredi kartı yoksa bankamızdan hızlıca banka müşterisi olup kredi kartını alabileceği ve anında alışveriş yapabileceği, aynı şekilde anında tüketici kredisi alarak alışveriş yapabileceği, dolayısıyla tam olarak e-ticaret e, firmalarımızın süreçleriyle banka süreçlerinin entegre olduğu ve de hızlıca alışverişin gerçekleştirebildiği bir dünyaya doğru yolculuk olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu süreçlerin oturması, e, tam olarak istenildiği performans çalışması bir miktar zaman alacaktır. Süreçlerin entegrasyonu, bankalarla perakende entegrasyonu peyderpey hayata geçtikçe bu deneyimin çok daha iyi bir noktaya gideceğini görüyoruz. Dolayısıyla kaçınılmaz bir e-ticaret sektörünü büyüme, gelişme, hayat, bu, geldiğimiz noktada hayatın bir gerçeği olarak, gereksinimi olarak e-ticarete eğilim olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Bir sonraki slaytta da e, bir miktar fiziksel taraftan da bahsetmek istiyorum. Fiziksel taraf da değişiyor. E, özellikle temassız teknolojisinden bir miktar bahsetmek istiyorum. E, ben yaklaşık yirmi beş senedir ödeme sistemleri sektörü içerisindeyim. Kabaca iki bin dört iki bin beş yılından beri de aslında temassız kartlar hayatımızdaydı. Yani nereden baksanız on altı on yedi yıldır hayatımızda olan bir ödeme çözümünden bahsediyorum. Keza son birkaç senedir ödeme sistemleri, toplam işlemler içerisinde temassız tekno-, e, temassız işlemlerin payının arttığını görüyorduk. Fakat pandemiyle beraber özellikle hijyen kaygısıyla gerek nakite dokunma e, isteğinin tüketiciler tarafından azalması, gerekse e, posta, e, posta dokunarak işlem yapma, gerek kartı e, kasiyere teslim ederek işlem yapıp şifreyi posta girerek yapma isteğinin azalması gibi nedenlerden dolayı, yani özünde sağlık kaygılarıyla temassız işlemlerin adedinde ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Ee, ilk hatırlarsanız pandeminin başında bankalar olarak işlem tutarını, te-, şifresiz işlem tutarını temassız kartlarla iki yüz elli liraya çıkarmıştık. Çok yakın geçmişte de, e, müşterilerden, tüketicilerden gelen taleplere istinaden Bu tutarı üç yüz elli liraya çıkarmış durumdayız. Peki nereye gelmiş durumda? Geldiğimiz noktada her üç fiziki işlemden ikisi temassız gerçekleşiyor durumda. Bu oran yaklaşık beş sene önce yüzde beş ila yüzde on arasında banka bazında değişirken geldiğimiz noktada yüzde altmış altıdan bahsediyoruz. Yine e, milyonlarca işlemin her ay gerçekleştiğini düşünürsek çok ciddi bir tüketici deneyimin değişimi olduğunu hep beraber gözlemliyoruz. Tabii sadece temassız plastiğiyle yapılan harcamalar değil, farklı ödeme metotlarıyla da yapılan işlemlerde tüketiciler tarafından tercih eğiliminin değiştiğini gözlemlemekteyiz. Örnek vermek gerekirse cep telefonu temassız kart gibi kullanarak yapılan işlemlerde beş kata yakın artış olduğunu görüyoruz. Yine Yapı Kredi Bankası olarak ilk piyasada çıkardığımız Q R ile ödeme, yani kare kod ile ödeme yönteminin yine yaklaşık beş kat pandemi öncesi döneme göre arttığını görüyoruz. Yani plastik olmadan da yapılan ödemelerde ciddi bir artış var ve bu artış devam edeceğini e, rakamlar bize gösteriyor. Her ne kadar bu söylediğim ödeme metotları hala e, toplam işlem adetleri içerisinde payı düşük olsa da ben bu hikayeyi daha önce demin de bahsettiğim gibi bu on beş yılda gördüğümüz temassız plastiğin kullanımı hikayesine benzetiyorum. Fakat fark şu olacak, bu sefer on beş sene sürmeyecek. Bu sefer çok daha hızlı gerçekleşeceğini ve e, plastik yapılan alışverişlerin zaman içerisinde daha da azalarak alternatif metodlarla ödemelerin zaman içerisinde daha da artacağını, hayatımıza daha da çok gireceğini, bunun da hayatımıza aslında tüketici hayatına farklı oyuncuların, fintechlerin daha fazla girmesine neden olacağını gözlemliyoruz. E, beklentilerimizi de bu yönde olduğundan dolayı da aslında iş planlarımızı da buna göre ayarlıyoruz. Şimdi demin de bahsettim. Q R kod, kare kod standardının oluşturulması Türkiye genelinde yine Merkez Bankamızın liderliğinde yürüyen bir projedir. Bunun yaygınlaşılması ile beraber artık sadece ilgili bankanın kart hamili ilgili bankanın postlarında değil, herhangi bir posta, herhangi bir A T M'de kare kodlu işlem yapmaya başladığında yine plastik kullanımını azaltacak bir faktör devreye girecek. Keza e, benzin istasyon zincirleriyle yaptığımız kurgular gibi hiç araçtan inmeden ya da otopark parkında çıkarken e, araçtan inmeden ödeme gibi farklı ödeme çözümleriyle de yine e, fiziki alışverişlerinde bir miktar baktığımızda dijitale kaydı. Yani e, müşteri orada aslında e, üye şiri aynı noktada, fakat ödemenin e, tamamen dijital yürüdüğü bir e, döneme de giriş yapacağımızı, bu tür çözümlerin de zaman içerisinde artacağını öngörüyoruz. Tabii bunlar bir günde olmayacak, olması da mümkün değil.
Çünkü e, bugün dünyada bir ödeme standardı olan postların farklı çözümlerle yer değiştirmesi ciddi bir yatırım gereksinimi gerektiriyor. Hem perakendeciler açısından hem bankalar açısından. Bu projeler peyderpey belli önceliklerle hayata geçtikçe de dediğim gibi farklı ödeme metotlarının daha da yaygınlaşacağını ve müşterinin e, ödeme çözümleri anlamında daha da çeşitliliğe sahip olacağını, bunun da nakit kullanımını daha da düşüreceğini, e, financial inclusion diye adlandırdığımız tüketicilerin daha fazla finansal sisteme dahil olmasının da önünün açılacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla hem e-ticaret tarafında hem de fiziki alışveriş dünyasında büyük bir dönüşüm değişim dönemi var. Bu dönüşüm değişim süreci e, bankaların yatırımları, perakendecilerin yatırımları ve regülatörlerin düzenlemeleriyle hızlanarak önümüzdeki dönemde devam edeceğini öngörüyoruz. Şimdi bir yandan da perakende bankacılıktan bahsetmek isterim. E, sonuçta bankalarda aslında perakendeciler, özellikle büyük konvansiyonel bankalar için söylüyorum. Yapı Kredi'nin kabaca sekiz yüz elli tane şubesi var. Bu şubelerden de müşterilerimize hizmet veriyoruz. Diğer yandan da dijital kanallarımız var. Bir sonraki slayda geçebilirsek, e, şimdi burada da şöyle bir trend olduğunu çok net görüyoruz. Dijital kanallarımız kullanımı muazzam bir hızla artmakta. Müşteri sayımız yüzde yirmi beşin üzerinde son bir yılda artmış durumda. Kabaca her ay yüz on yüz yirmi bin civarında e, ek müşterimiz, yani netteki artışından bahsediyorum, dijital kanallarımızı kullanmaya başlıyor. Neredeyse müşteri kitlemizin yüzde sekseni şu anda dijital kanallarımızı kullanmaya başlamış durumda. Yani müşteriler özellikle katma değeri düşük işlemleri, başta ödeme, para transferi gibi işlemler olmak üzere bu işlemlerin zaten neredeyse yüzde doksan yedi doksan sekiz mertebesinde dijital kanallarımıza kaydırmış durumda. Daha uzmanlık gerektiren, daha müşteri portföy yöneticilerimizle konuşmayı gerektiren, onlarla bilgi alışverişi gerektiren işlemlerin ise şubelerimizden yapılmaya devam ettiğini görüyoruz. Ama toplamda baktığımızda pandemi öncesine göre işlem adetleri, şubelerimize giren müşteri adetlerinde ve işlem adetlerinde yüzde kırk mertebesinde düşüş olduğunu görmekteyiz. Tabii şimdi bu yüzde kırk bu şekilde kalacak mı? İşte aşılanma süreci arttıkça, pandeminin önüne geçilmeye başlandıkça oran burada kalacak mı? Açıkçası bunu tam, bunu tam öngörmek kolay değil. Ama şu bir gerçektir ki e, müşterilerimizin e, önemli bir kısmı dijital kullanımını e, iyice artık arttırmaya başladığını, ortalamada ay içerisinde yirmi yedi kez mobil bankacılığımızı kullandıklarını, dolayısıyla yarın pandemi azalsa dahi müşterilerimizin hala e, dijital e, kanalları ağırlıklı kullanmaya başlayacağını düşünüyorum. Bu da tabii ki bizim şubelerdeki iş yapış şeklimizi, hizmet modelimizi gözden geçirmemize neden oluyor. Bu konuda da yürüyen, tahmin edebileceğiniz üzere birçok proje bulunmakta. En temelde yapmaya çalıştığımız ama şudur: şubedeki deneyimi iyileştirmek. Neyi kastediyorum? Şubelerimizde müşterilerimizin geçirdiği zamanı kısaltarak, onlara daha hızlı hizmet vererek, bunu yaparken de dijital enstrümanları, dijital araçları daha fazla kullanarak müşterilerimizi e, deneyimini, işlem serüvenini daha da kolaylaştırmayı hedefliyoruz. Bunun için gerek şubelerimize koyduğumuz dijital ekranlar, işlemleri hızlıca onaylayabilmeleri, ıslak imza atmadan süreci tamamlayabilmeleri, gerek ellerindeki mobil cihazlar üzerinden onay verebilecekleri çözümlerle süreçleri oldukça kısaltmış durumdayız. Geçirilen, şubede geçirdikleri, geçirilen zamanı yaklaşık yüzde kırk mertebesinde müşterimizi azaltmış durumdayız. Özellikle pandemi ortamında e, birebir ilişkinin bu anlamda belli e, sağlık konusunda riskler içerdiği ortamda e, fiziksel teması azaltıyor olmanın müşterilerimizi rahatlatmak, çalışanlarımızı sağlığı, çalışanlarımızın sağlığını korumak ve psikolojik olarak rahatlatmak anlamında çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Ama bir yandan da şunu görüyoruz, değişen bir ortam aslında bankacılık ürün kullanımında da değişimler yarattığını görüyoruz. Özellikle yatırım ürünlerine eğilimin pandemi döneminde çok daha fazla arttığını, e, konvansiyonel yatırım ürünleri dışında özellikle yatırım fonları ve hisse senedi tarafında e, yatırımcı müşterilerimizin büyük bir eğilim gösterdiğini, bu anlamda da şube çalışanlarımızın bu konularda daha donanımlı olması, daha danışman rolünde olması, müşterimizi daha da iyi yöneti, yönlendirebiliyor olması konusunda da ihtiyaçların ortaya çıktığını ve bu yönde de gerek eğitim, gerek altyapısı anlamda e, arkadaşlarımızı desteklemeye başladığımızı, yoğun bir şekilde desteklediğimizi özellikle belirtmek isterim. Tabii bir yandan da şöyle bir gerçek de karşımıza çıktı şubelerimiz açısından. Şubeye gelmeyen müşterilerimiz hala o danışmanlık hizmetini telefonla da almak istiyor. Bu da çalışanlarımızın telefonla uzaktan destek verme, danışmanlık verme yetkinliklerini de arttırmamız gerektiğini ortaya koydu. Bu da yine hem süreçsel hem eğitimsel anlamda birçok ihtiyacı ortaya koymuş oldu. Bunlar için de çok özel projeler hayata geçirdiğimizi, özellikle arkadaşlarımızın, danışman arkadaşlarımızın E, telefonla satış yetkinliklerini arttırma, müşterinin nabzını tutarak hızlıca işlemini gerçekleştirme, müşteriden onay alma sürecinde dijital araçları kullanma konusunda yetkinliklerini arttırma, müşterileri bilinçlendirme konusunda, e, onları teşvik etme konusunda e, çalışmaları yapmamızı gerektirdi. Dediğim gibi uzun bir süreç, bir öğrenme sürecidir. Sonuçta şubelerimizde yaklaşık sekiz bin çalışanımız bulunmakta. Bu arkadaşların da gerekli yetkinlikleri ve eğitime sahip olmaları konusunda da e, yoğun bir çabamız olduğunu söylemek isterim. Şimdi diğer yandan, diğer, diğer yandan da tabii ki dijital e, kanalımız, özellikle mobil kanalımızda bir miktar değinmek isterim. Mobil kanalımız e, işlem seti olarak zaten oldukça zengindi. Ama pandemi ortamında şunu çok daha net gördük. Müşterilerimiz kendi başına işlem yaptığında belli işlemleri gerçekleştirirken deneyim anlamında zorlandıklarını gördük. Ve bu deneyimi iyileştirmek adına da özellikle veriyi iyi analiz ederek müşterilerimizin e, deneyiminde, e, işlem deneyiminde nerede takıldığını, nerede zorlandığını, hangi e, işlemleri yaparken e, zorluklar yaşadığını saptayarak süreçlerimizi bu anlamda iyileştirmeye başladık. Bu sayede bugün kullandığımız tüketici kredilerin yüzde seksen beşi yakınını mobil kanallardan, yatırım ürünlerinde neredeyse yüzde seksenini mobil kanallardan yapabilir hale geldi. Ama bu tabii ki bitmeyen bir süreç, bitmeyen bir e, yatırım süreci. E, düzenli olarak müşteri deneyimini gözlemleyip e, süreçlerimizi iyileştirmeye, bir yandan da fonksiyon setlerimizi geliştirmeye odaklanmış durumdayız. Bir sonraki slaytta geçebilirsek. Şimdi peki ne öğrendik bu dönemde? Aslında her şeyden önce sağlığın önemini hep beraber gördük diye düşünüyorum. Yani bu klişe gibi dursa da hayatımızın, e, sağlığımızın, e, yaşam kalitemiz anlamında ne kadar önemli olduğu, e, sosyal e, bireyler olarak e, pandeminin hayatımızı nasıl etkilediğini ve buna nasıl cevap vermemiz gerektiğini hep beraber deneyimlemiş olduk. Ağır bir deneyim oldu ama değerli bir deneyim olduğunu düşünüyorum hepimiz açısından. Ama organizasyon olarak dönüp baktığımızda bir kere çevik organizasyon yapılarının önemi, bu kadar büyük bir dönüşüm, değişime yaklaşık on yedi bin kişinin çalıştığı bir bankanın hızlıca ayak uydurması tahmin edebileceğiniz gibi çok kolay değil. Ama ben açıkçası Yapı Kredi Bankası olarak bu sınavdan çok ama çok başarılı çıktığımızı düşünüyorum. Bu, bu da özellikle yaptığımız ön hazırlıklar, ön hazırlıktan kastım ağırlıklı dijital yaptığımız yatırımların bu dönemde bize çok yarar sağladığını, organizasyon yapımızda bizi çok desteklediğini düşünüyorum. Tabii ki dijital yatırımlarına devam. Ee, yine bankacılık sektörü olarak bu konuda yatırımlarımız çok yoğundu. Daha da arttırarak kaynaklarımızı dijital tarafı yatırımlara yönlendirerek bu yönde de e, yol kat etmeye devam etmemiz gerektiğini çok net gördük. Ve tabii ki verinin müşteri deneyimini iyileştirmedeki gücü.
Müşteri dijital kanalları kullandıkça, kendi başına daha fazla işlem yaptıkça deneyimin ne kadar kritik olduğu, müşteri ne kadar rahat bu hizmeti kullandırtabiliyorsanız o kadar başarı yakalayabildiğinizi, bunun için de veriyi analiz etmek, akıllı analitik sistemler kuruyor olmak, A I teknolojilerini kullanıyor olmak, makine öğrenme teknolojisini kullan-, kullanıyor olmanın ne kadar önemli olduğunu hep beraber görüyor olduk. Ee, hızlıca sizinle perakende bankacılık ve ödeme sistemleri özelinde e, pandemi döneminde yaşadığımız deneyimlerimizi, öğrenimlerimizi paylaşmaya çalıştım. Keşke tabii bu toplantıyı yüz yüze yapabilseydik, sizleri görüp bu konuşmayı yapabilseydik. Umarım ki faydalı olmuştur, umarım ki yararlı olmuştur diyeyim. Ben herkese çok teşekkür ediyorum ve çok güzel bir toplantı serisi, konferans diliyorum hepinize.